Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu yeni videomuzda favori sorularımdan kaldığım yerden sizler için çok güzel iki örnek daha seçtim. Evet, ilk örneğimiz şu an ekranda gördüğünüz gibi siyahlar nasıl kazanır sevgili arkadaşlar. Bu tür sorularda rakibe hamle şansı vermemeniz gerekir. Yani şah çeken hamleleri seçmeniz lazım. Burada soruya baktığımızda siyahların şah çekebileceği hamleleri düşündüğümüzde görmemiz lazım ki birinci şah çekecek hamlemiz kaleyle H7, H2'den şah çekebiliyoruz ve diğer şah çekebileceğimiz hamleler at G3. Şimdi bu iki hamleden biri bu sorunun ilk doğru cevabı. Ama sizce hangisi? İyicene düşününce şimdi eğer atla direkt şah çektiğimizde fille alabileceğini görüyoruz. Burada sizce ilk hamle at mı ve kale mi? İyicene düşündükten sonra ilk hamlemizin kale olduğunu görüyoruz sevgili dostlar. Şimdi bu kale fedası çok güzel bir feda. Neden? Çünkü şahla alırsa şimdi bakın arkadaşlar, şahla alırsa vezirle H8'den hızlıca mat ettiğini görürüz. O yüzden burada beyazlar fille alıyor. Şimdi geldik sıra ikinci hamlelerine siyahların. Burada da seri şekilde kazanmak istiyorsa yine şah çeken hamleleri bulmaya devam etmeli. Oyunda şah çekebilecek hamlelere bakalım. Burada sadece ve sadece at fedasıyla şah çekebileceğimizi görüyoruz. Orada da fille alacak. Başka şah çeken hamlemiz olmadığı için burada siyahların fedalı güzel hamlelerin devamını görüyoruz. Burada da şahın kaçacak hiçbir yeri olmadığı için fille almak zorunda. Evet sevgili arkadaşlar, yine sıra siyahta şah çekebilecek hamlesi nereden olduğunu düşündüğümüzde vezirle H8'e geliyor ve tekrar şah çekiyor. Şah yine kaçamıyor. Sadece önüne fili geliyor. Burada şah çeken hamleler yine kısıtlı ve sadece veziri feda ederek şah çekebileceğimizi görüyoruz. Ama veziri verirsek mat edecek taşımız kalıyor mu? Evet arkadaşlar, kalıyor. Bakın vezir fedasıyla da muhteşem hamleler zinciri geliyor. Şah almak zorunda ve şah çeken son hamlemizi de görüyoruz. Bakın kale geliyor. H8'den şah çekiyor değerli arkadaşlar. Ve bakın şahın kaçacak hiçbir yeri yok sevgili dostlar. Oyunu uzatmak adına vezir H5'e geliyor.
Ve kale çarpı H5 güzelim feda zincirinden sonra siyahlar hak ettiği güzel galibiyeti aldı değerli dostlar. Evet, ikinci güzel örneğimiz karşınızda. Bu örnekte de siyahlar arkadaşlar oyunu kazanabiliyor. Bu tür favori sorularda mutlaka ama mutlaka rakibe şans tanımayan zorunlu hamleler yaptırmanız lazım. Burada hamle sırası siyahtaysa zorunlu şah çeken bir hamleyi görelim. Burada kale fedasını görüyoruz, şah çeken bir hamle. Acaba doğru mu? Evet, doğru sevgili arkadaşlar. Bakın kalesini feda ediyor. Burada beyazlar kaleyi fedasını kabul etmek zorunda. Çünkü şahın kaçacak hiçbir yeri yok sevgili arkadaşlar. Piyonla alınca hemen bakıyoruz yine şah çeken, onu zorlayan hamlemiz var mı? Evet, fille F3'ten şah çekiyoruz değerli dostlar. Şahın gidebilecek şu an tek bir yeri olduğunu görüyoruz. Buraya gelemiyor. Buraya gelemiyor. Gidebileceği tek yer şurası sevgili arkadaşlar. Evet, geldiğinde şimdi buradan oyunu kazandıracak hamle hangisi olabilir? Şah çekmemiz lazım. Şah çekebileceğimiz yerleri kontrol edelim. Burada fille şah çekersek şahla alıyor. Burada şah çekersek kaleyle alıyor. Evet, at fedasıyla bakın arkadaşlar. Atla şah çeken çok güzel bir fedalı hamle daha görüyoruz. Burada şu an şahın kaçamadığını görüyoruz herhangi bir yere. Piyonla almak zorunda. Ama şu an siyahların şah çekebileceği zorunlu bir hamle gibi hamlesi de gözükmüyor. Burada da arkadaşlar siz biraz düşününce bulacağınız H5 hamlesiyle, bakın H5 hamlesi çok mükemmel bir bekletme hamlesi. Neden? Çünkü eğer beyazlar piyonu alırsa mat olduğunu görüyoruz. Piyonu almazsa bu sefer sonraki hamlede siyahlar zorunlu piyonu alıyor ve mat oluyor. Evet arkadaşlar, bu H5 hamlesinden sonra beyazlara çare olmadığını görüyoruz. Bakın aldığında fili önüne kapatıyor ve mat oluyor. Almasaydı ne yapabilirdi? Burada almasa ne yapacak sevgili dostlar? Beyazların şahı kaçamıyor hiçbir yere ve bu piyonu koruyacak herhangi bir taşı da olmadığı için mat oluyor sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, bu iki güzel soruyu sizlerle paylaştık. Bu favori sorularımın devamı gelecek. Eğer sizler bu tür soruları beğeniyorsanız yorumlarınızla ve beğenilerinizle bize gösterebilirsiniz. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka satranç paylaşımımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla, satrançta kalın.